Mardin, ulan Urfa. Aşiret diyorsunuz, aşiret. Ulan Diyarbakır, ulan Mardin, ulan Urfa. Aşiret diyorsunuz, aşiret. Burada kadınlarınız, kızlarınız TikTok'ta açık paçık were quzê min bixwe, were rovikê min bixwe, were qûna min bixwe, were zîlika min bixwe, were zûtika min bixwe. Bunları savunmuyorsunuz, pezevenk gibi bakıyorsunuz. Aç pezevenk gibi böyle, aç kurtlar gibi abaza pezevenk gibi bakıyorsunuz. Ondan sonra kalkmışsınız. Hani'yi savunuyorsunuz. Hani'yi savunuyorsunuz. Mardin, Urfa, Diyarbakır. Lao aybe şerme, aybe şerme. Ulan siz Selo için niye sokağa çıkmadınız? Devlete hakaret etmeyin. Devlete isteyin. Biz adamı istiyoruz. Siz Selo için niye yürüyüş yapmadınız? Sinan Ateş için ne yapmadınız? Muhsin Başkan için ne yapmadınız? Gaffar Okan için ne yapmadınız? Abazesiniz ulan, abazesiniz ulan. Yeriniz yok lan burada. Gidin TikTok'a bakın. Sizin aşiret kızlarınız ne yapıyor? Gidin bakın. Gidin bakın lan. Gidin bakın lan çoluk çocuklar ne yapıyor? Gidin bakın. Ulan Diyarbakır, ulan Mardin, ulan Urfa.